Alındığından kongremizi açmış bulunmaktayız. 2019 yılında Genel Başkanımızın önderliğinde kurduk. Bu süre zarfı içerisinde
Dün Filistin direnişine destek verdim diye beni sosyal medyada eleştirenler, hiçbirimizin tasvip etmeyeceği bir takım görüntülerden hareketle, münferit şeylerden hareketle Filistin direnişine leke düşürmeye çalışanlar, Filistin halkının 75 yılda çektiklerini bilmiyorlar. Hiç şüpheniz olmasın. Şu anda eğer bana mazlum üç halk sayın derseniz, Filistinliler, Arakanlılar ve Doğu Türkistanlılar derim. Her üç alanda da Harp, Gazze havadan bombalanırken 2012 Kasım'ında 10 Arap bakanla oradaydık. Arap bakanların hepsi bombalama başladığı anda İsrail ile temas ederek Mısır veya Batı Şeria üzerinden Ürdün'e geçtiler. Sara Hanım'la birlikteydik eşimle. Dedim ki madem ki Gazze'de kardeşlerimiz bombalanıyor, İsrail ile temas kurarak burayı bombalanırken terk etmek bize haramdır ve Şifa Hastanesi'ne gittim. Üzerimizden bombalar atılıyordu ama Filistinlilerin Gazze'lerinde Türk bayrakları vardı hastanenin önünde. Çünkü ben oradaydım. Bunu yaşamayanlar. Dün Filistin direnişinin yanındaydım. Bakanken, başbakanken yanındaydım. Bugün de yanlarındayım. Yarın da yanlarında olacağım. Ulu Cami'nin manevi hatırası için Mescid-i Aksa'nın sonuna kadar savunucusu olacağım. Sayın Erdoğan one minute dediğinde yanındaydım. Ve ayrılırken bugün tarihi değiştiren bir söz söylediniz. Hiç geri adım atmayın Sayın Başbakanım dedim. Hatırlar. Aynı Sayın Erdoğan'ın dünkü konuşmasındaki metni okuyorum size. Filistin'le ilgili metni. İlk kıblemiz Mescid-i Aksa'nın tarihi ve dini statüsünü aşındırmaya yönelik her türlü girişimin ve işgalin karşısında durmaya devam edeceğiz. Doğru. Ama devamındaki cümleye bakın. Türkiye olarak bu sabah İsrail'de meydana gelen hadiseler ışığında tüm tarafları itidalle hareket etmeye, Gerilimi daha da tırmandıracak fevri adımlardan uzak durmaya çağırıyoruz. Arkadaşlar, Filistin var mı cümlelerin içinde? Filistin diye bir kavram var mı? Kim yazdı bu metni Sayın Erdoğan sana? Senin 7,5 yıl başdanışmanlığını yaptım. Hiçbir metinde böyle bir rezalet ifade var mıydı? Beraber Filistin için aynı odada ağladık. Gerçekten ağladık 2014 savaşında. Bütün bölgeyi dolaşıp Filistin'e barış getirmek için çaba sarf ettiğimizde. 2009 savaşında bir 10 gün uyku yüzü, yatak yüzü görmeden Kahire, Şam, Tel Aviv arasında arabuluculuk yaptım ben. Ve ateşkes yaptık. Ama hiçbir yerde İsrail'deki hadiseler demedik biz. Bu ne demek? Bir cümle önce Mescid-i Aksa'dan bahsedeceksin, bir cümle sonra İsrail diyeceksin. Arkadaşlar, bu bir diplomatik rezalettir. Bu tarih bilincinin bitmesidir. Bu siyasetin bitmesidir. Mescid-i Aksa asla İsrail toprağı değildir. Gazze asla İsrail toprağı değildir. Filistin asla İsrail toprağı değildir. Yani bu, emin olun, dinlerken tüylerim diken diken oldu. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bu benim bildiğim Sayın Erdoğan'a yakışmaz. Bu Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı asla yakışmaz. Sayın Erdoğan'a tavsiyede bulunuyorum. Bu konuşmayı kim yazdıysa, prompter'a kim koyduysa görevden alsın. Daha ne ki hatalar yaptırırlar kendisine Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak. Şimdi dün bugünkü konuşmasında Sayın Erdoğan yine LGBT konusunu açtı. Bizi bilen bilir, ahlakımızı bilen bilir. Gelecek camiası da buradaki bütün partilerin değerli temsilcilerinin hiçbirisinin de LGBT propagandasına ve LGBT'yi teşvik edecek bir söze tevessül etmeyeceğini herkes bilir. Peki Sayın Erdoğan anayasa deyince niye aklına LGBT geliyor? Niye? Çünkü istismar. Benim Sayın Erdoğan'a tavsiyem şu, AK Parti'nin kardeşlerime. Aileyi korumak için ne yapacaksanız yanınızdayız.
Sen söyle yaşa, zannetme yapılan gidermiş boşa. Tepeden tırnağa, topraktan taşa.